Şöyle modeller var. Şunu beğendim. Şunun kumaşı biraz kalın. Bir de bu var. Şöyle önü fermuarlı bir gömlek. Şöyle yeşil var. Gömlekler bunlar. Şöyle ince kazak da var da. Acaba kazak mı alsak? Bedava. Şunu beğendim. Bu da güzel. İnce triko. Başka da yok. Bunlar da varmış. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Pek sesli bir açılış yapamadım ama şeydeyim, Kızılay'dayım şu an. Karanlık oldu. Metroya iniyorum. Metro çarşısına. Erkek kardeşime hediye almak için çıktım dışarı. Gömlek baktım. Şimdi biraz da gömlek baktım, hediye aldım.
Ay, dışarıda çekim yapması çok zor oluyor gerçekten. Şimdi kardeşimin hediyeyi aldım. Eve geçince size resmini atarım. Yani resmini paylaşırım aldıklarımın. Bir de 10 tane simit aldım. Ankara simiti meşhurdur. Bilen bilir. Sıcacık. Çok güzel koktu burnuma da. Buzluğa atıyorum. Daha önce babama da aldırmıştım. Buzluğa atıyorum. Böyle çıkarıp ısıtıyorum. Çıtır çıtır oluyor. Çok lezzetli oluyor. Öyle arkadaşlar.
Bunlar içinde 1 kilo mu bunların içinde var?
1 kilo 250 gram.
Evet, fazla. Çok gibi geldi o için baktım.
Bu da yün ya, farklı ondan.
He, yeni oldu.
Hı.
Bir saniye abi. Şunu da alayım abi.
Tamam.
Sen de atma. Bir çıkaralım abi. Bir çıkaralım abi. Sen yıka, bir çıkaralım. Dur abi.
Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Kızılay'da çekebildiğim kadar kısa videolar çektim. Dışarıda video çekmeye hala alışamadım. Beni mazur görün bu konuda yani. Biraz özgüven istiyor dışarıda çekmek. Çünkü insanlar size bakıyor. Ya da dışarıyı çektiğiniz zaman benim mi çekiyor acaba gibisine bakıyorlar. O yüzden kısa videolar çekebildim. Eve geldim. Ellerimi yıkadım güzelce. Anneme bırakmıştım çocukları. Şimdi annemdeyim. Neler aldığımı paylaşayım sizinle.
Anne kulağını öperim.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi
Anne kulağını.
otur anneciğim. Tudors'tan şey aldım. Gömlek aldım Gökhan erkek kardeşime.
Böyle arkadaşlar.
Böyle kışlık bir gömlek aldım. Kumaşı çok güzel.
Evet, yumuşacık.
Spor kesim orada açık modelini görmüştüm. Çok beğendim, bunu aldım. Beğenmezse değişim yapacağız.
Beğenmezse yapacağız başka.
Şöyle. Başka ne aldık Kızılay'dan? Anne pompon aldım. Pomponu buldum. Anneme pompon aldım. Pompon ne işe yarayacak? Anne hırkanı verir misin? Bir göstereyim. İnşallah olur. Annem hırka örmüştü. Ha, bak çok güzel uydu.
Allah'ım.
Uçlarıyla. Böyle bir hırka örmüştü annem. Erkek kardeşimin çeyizine. <laughs> Şimdiden hani gözüm görürken yapayım dedi. Bunun şuraya şapkasına pompon dikilecek. Çok güzel oluyor. Ama anne baksana çok güzel uydu.
Çok güzel.
Ucu kahverengi.
Eline sağlık kızım.
Rengi de çok güzel, yumuşacık.
Bakın. Bunu annem ördü.
Ha, uyuyor rengi.
Aynen. Çok güzel. Al anne pomponla.
Ben vereyim. Al annemle.
Gel.
Ya Amine yazdım ya. Daha ne?
Seni çok seviyorum.
Ha.
Şimdi anneme bir tane şey aldım. Yemeni aldım. Şöyle. Anne bak sana aldım.
Ondan sonra bu sene fazla kış yok ama böyle soğuk havalarda üstüne alması için bir şal aldım. Şöyle.
Ay ben göstereyim.
Dur anneciğim.
Tamam.
Şöyle bir şal aldım. Anne bunu sana aldım. Ha, tamam.
Anne. Anne. Anne anne.
Bunu da bunun üstüne aldım. Şöyle.
Anne.
Yeşil tonlarında.
Ay anne.
Hava bu sene hiç soğuk olmadı. Kar, yağmur falan yok ama kullanır diye.
Çöp. Çöp.
Ha, bu fiyatlarını söylemedim. Gömleği 75 liraya aldım Tudors'tan. Bunu da 15 lira, çok uygun bence. 15 lira şu şal. Çok uygun, baksana. Kumaşı da çok güzel. Bayıldım rengine de. Bunu dışarıda bir mağazadan aldım Kızılay'da. Bunu da aynı yerden aldım. Şu ikisi. Şöyle.
Ay gerçekten uyumlu olmuşsun. <laughs>
Ha, bir de kendime aldım. Bunu da metronun altındaki çarşıdan aldım.
Ha, bunu da ben gördüm.
Bir tane şöyle yemeni aldım. Evde kullanmaya kendime. Bir de böyle şal aldım. Bu 15 liraydı sanırım. Aynen.
Yeşil. Böyle ağaç şeyler var değil mi?
Hı hı. Şöyle bir şal aldım. Askeri yeşil. Bu renkte bir şalım yoktu. Ya şimdi eşarp kullanamıyorum bu arada. Yani maskeyle eşarp kullanmak zor oluyor. Şalla daha kullanışlı oluyor. Hemen buradan aparatla geçiriyorum. O yüzden bu ikisini aldım. Metro altından aldım bunları. Sonra annem Ulus'a gönderdi beni. Babama gecelik alacaktım. Pijama takımı pardon. Orada her zaman gittiğimiz bir toptancı var. Annemlerin gittikleri bir toptancı. Oradan pijama takımı aldım.
Arkadaşlar annem bunu dedeme almış böyle.
Hı hı. Bunu da aldım. Babama aldım böyle. Bu da 70 liraydı ama kumaşı çok güzel. Kaliteli yani.
Yumuşak mı?
Hı hı.
Oo.
Kışlık içi böyle pamuk, çok kalın değil. Çok ince de değil yani.
Ayaklarını pek dursun.
Bunu aldım. Bir de ne aldım? Annem şimdi görünce şaşıracak. Simit. Sıcacıktı. Ankara'nın simiti meşhur gerçekten. Mis gibi kokuyor. Bunu buzluğa atıyorum. Böyle 2-3 tane.
Anne bir tane sen.
Tamam. Anneannem versin sana. Anne al.
Anne. Anne anne anne.
Mutfakta yer misin anne? Masada. Hadi kızım. Simiti buzluğa atıyorum.
Kapıyı aldım.
Böyle bir iki tane çıkarıyorum. Öyle güzel oluyor yani. Sonra Ulus'tan gelirken kendime yastık doldurdum. Eksikler bitmiyor.
Çok çok çok.
Yıkanmış yün satılıyor.
Çok çok çok.
O yıkanmış yünden iki tane yastık orada doldurtturdum.
Çok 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 çok. Çok çok çok.
Bunu ben hani kilosu belli olsun diye doldurtturdum ama şimdi şey yapacağım. Çıkarıp kılıfını yıkayacağım. Böyle yıkanmış yün, elyaf gibi ama. Ben annem çeyizime bunlardan yaptırmıştı bana. Ben bunlardan çok memnunum. Hani yıkandığı zaman da aynı elyaf gibi açılıyor. Bir de yünü seviyorum ben, hani daha sağlıklı oluyor. Alışmışım bir de. İki tane böyle yastık yaptırdım. Bunları da Kılıfıyla beraber 95 liraya yaptırdım ikisini. Yıkanmış yün biraz daha pahalı oluyor. Yani kalite kalite değişiyordu kilosu yünlerin. Ne vardı?
İki tane aldım.
20 liraya vardı kilosu yünün. 15 liraya vardı. Bu benim aldığımda 39 lira dedi ama indirim yaptı. Ne kadar verdi? İşte kılıfıyla beraber 95 liraya aldım. İki tane yaptırdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de böyle geçti.
Şok şok.
Videolarımızı izleyip kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Açıkalım. Şok şok şok.
Çok çok çok.
Hoşça kalın de Amine. Hoşça kalın de.
Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olun arkadaşlar.